Hadi bakalım gelin oyuncakçıya bakalım. Kızım şurada. Hayırlı işler olsun abi. Fiyatlar nasıl bakalım. Uygunsa alalım peluş bir şey. Bez bebek var mı abi?
Bez bebek hiç kalmadı ya.
Peki böyle peluş alabileceğim oyuncak var mı hediye 70-80 lira?
Peluş ayıcıklardan mı?
Bunlar ne kadar?
Şunlar mı?
Heh.
Bunlar 170 lira. Sen ne kadarlık bir şey arıyorsun? 120 liraya bunun ön tarafta küçük bu boyları var. Yani ön tarafta farklı modelleri var.
Ya şunun gibi tatlı bu boyutlarda bir şey alıyorum işte ya o kadar. Ne alacağım abi? Evimiz o kadar büyük değil yani.
Şunlar var 150 liraya.
Şunlar pahalı mı?
200 onlar.
Bez bebek alacaktık da. Aslında
Şu büyük ayıcık nasıl? Şu seni seviyorum yazan. Bu uygun olması lazım. 90 lira mı ne olacak bak.
bu 90 lira mı?
Hı.
Bakayım olursa tam. Ya sevgilim yok ki ben bunu alsam nereye koyacağım ki?
Sen kime alıyorsun bunu? Kendine mi alıyorsun? Kendine alacağım. <laughs> Dur bakayım bunun şeysiz olanı, kalpsiz olanı olacak şurada. Şu.
Ben uyku oyuncağı olarak kullanıyorum. Karanlıktan korkuyorum.
Şu şey iyi. Bu nasıl? Daha iyi değil mi?
Olur daha güzel evet olabilir.
Şu fiyatına bakalım.
Olabilir. Karanlıktan korktuğum için evet. Olabilir. Herkes oyuncakları sever canım. Millet sigara 50-60 lira harcıyor.
E tabii canım ne olacak sanki ya.
Boşuna kendini zehirliyor. Nasıl işler? Durgun mu?
İdare eder işte ya.
Dükkan kira mı? Allah kolaylık versin.
Zor değil mi herkesin işi?
Ya benim babam da gözlükçüydü işte. Ondan sonra bir araba işleri yolunda gitmedi. Ondan sonra araba alacaktık. Çok pahalı.
Pahalı değil mi? Çok pahalı. Kanka 70 liraymış bu.
Tamam alalım onu. Bir dolaşalım bunu alıyoruz. Tamam.
Tamam.
Bez bebek alacaktık ya size kısmetmiş.
Ya aynen kanka.
Tamam alalım.
Vallahi iyi denk geldi.
125 lira olmuş bez bebek.
Bu ne?
Ya bu ne değilsin bak. Dolar kuru arttıkça fiyat da artıyor.
Her şey artıyor.
Bunu ya neyse. Şey, bir 10-15 yaşında olsaydık bir şey başka bir şey aldık ya bizden geçti. Uyku oyuncağı bize yeter. Vallahi diyorum sevgilim olsa iki tane alırım da. İyi denk gelmiyor abicim. Bir türlü denk gelmiyor.
Hadi ya.
İçki sigara kullanmıyorum. Yine olmuyor.
Olur inşallah ya.
Ya olur olmasına da zamana bırakalım olacak.
Yani zamanı bırak, boş ver. Nasıl geçiriyorsun gününü? Telefon.
Ya şöyle ben liseyi bitirdim.
Tamam.
Üniversiteye başladım. <laughs> Olmadı, üniversite zor geldi.
Zor geldi.
Çalışmaya başladık. Bir şeyler yapıyoruz. Yapıyoruz işte, bir aile de yardım ediyor. Ama baba geldi 65 yaşında, o sıkıntı. Emekli maaşı falan.
Evet.
Ya her neyse bunu alıp gidelim hadi.
Tamam.
Karısı gitti. Anlatmayalım, boş ver abi, boş ver.
Boş ver aynen. Boş ver. Sen bak.
Aslında çok param olsa şu cicibellelerden istiyorum da bunlar gücüm yetmez. Bu ne kadar?
Ne ya?
Şu köpek. Keşke bu 90 lira olsa da bunu alsam.
Ayı. Yok be, 600 lira onun fiyatı.
Oho, tamam anladım anladım, gerek yok, tamam.
Ben bu en uygun bu. Bu bedava hatta galiba.
600 mü?